12 aylık enflasyon ortalamasına göre kirada tavan zam oranı ortaya çıktı ve %37,15 olarak hesaplandı. Son bir yıldır kira artış oranı bilindiği üzere enflasyon oranına göre hesaplanıyor. Konuşacağız. Bir de tabii Kasım indirimleri var. Tüketicinin dikkat etmesi gerekenler var. Onları da konuşacağız. Ekonomist Sayın Muhammet Bayram konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Bayram.
Hoş bulduk Gökhan Bey, yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Kirada tavan zam oranı belli oldu. %37,15. Ne anlama geliyor? Yani en fazla bu kadar mı zam yapılabilecek? Bunu mu anlamalıyız?
Evet Gökhan Bey, yapılması gereken zam tavanı en fazla olan tutar bu aslında. Ama maalesef pandemiden sonraki yaşadığımız dönemde maalesef ev sahipleri bu en yüksek tutardan değil de güncel fiyat neyse ondan artış olmasını istedi. Zaten ev sahibiyle kiracı arasındaki sorunlar da bundan kaynaklandı maalesef. Tabii %25'lik bir sınırımız vardı pandemi zamanında. Onun birden kaldırılması Gökhan Bey burada ekonomide maalesef enflasyonist bir etki oluşturdu. Tabii illaki bunun etki analizleri oluşturulmuştur ama konutun birden fazla etkilemiş olduğu sektör var. Yani sağlık sektörü, eğitim sektörü bunların başlıcaları. Ve özellikle uzun dönem boyunca sağlıktaki enflasyon bir indirilemedi, bir türlü düşürülemedi. Ve geldiğimizde eğitim de aynı şekilde geçtiğimiz ay enflasyon ana sebebi eğitimdi. %18'lik bir aylık artış vardı. Şu anda %65'lik yıllık artış var. Yani bu da yine eğitim camiasının kiralık yerlerde faaliyet gösterdiğinden dolayı. Şimdi baktığımızda iş yerleri de aynı şekilde bu ay itibariyle yani Ekim ayı içerisinde pardon Kasım ayı içerisinde bir kirala yenilemesi yapacaksanız eğer Ekim ayının 12 aylık ortalaması olan sizin de bahsettiğiniz %37'lik oranı yapmak zorundasınız zammı. Şimdi bu %37'lik zammı bu kişi ürettiği malın üzerine koymak zorunda ki ayakta kalabilsin. Bu da enflasyon. İşte enflasyon tetikleyici ve enflasyonu maalesef farklı perspektiflerden zararları bu şekilde. Yani şu anda %37'lik bir zam farkı oldu. Tabii devlet de bunun farkında. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Sayın Murat Kurum da Çevre Şehircilik Bakanımız bir lansman eşliğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla birlikte müjdeler verildi. Ben de o toplantıdaydım. Beni de çağırdılar sağ olsunlar bakanlık tarafından. Ve orada gerçekten müthiş bir coşkuyla bu karşılandı Gökhan Bey. Çünkü bunu yapan bir devlet yok dünyada. Yani bakın Sayın Murat Kurum da az önce açıklamalar yapıyordu. Şimdi deprem bölgesindeki toplam ekonomik maliyetin 150 milyar dolar olduğundan bahsediliyor. Oraların tekrar ayağa kaldırılması, oranın tekrar binaları yapılması. Yani deprem olur devlet ev yapar. Sel olur devlet ev yapar. Yani tabii yapması ama dünyada böyle bir ülke yok. Bakın Amerika'da yaklaşık 2 ay oldu galiba, yanlışsam düzeltin beni. Bir orman yangını oldu. Eyaletlerce söndürülemedi aylarca. Neden söndürülemedi? Devlet onun yerine itfaiyenin bir yanına, devlet onların yerine bir evde yapmadı bu arada. Sigortası olan varsa sigortasından karşılanacak dendi o kadar. Ama bakın bizim devletimiz bu evleri ayaklara kaldırıyor. Şimdi de işte bu kira sorunu, fahiş kira sorunu çözmek için Yeni bir model geliştirildi ve dünyada bunun uygulamaları zaten var ama farklı türlü var. Burada devlet tamamen sübvanse ediyor Gökhan Bey. Yani dünyadaki örnekleri şu şekilde ki bu da Türkiye'de yapılabilir. Yani şu anda İstanbul'da örnek vermek gerekirse lüks semtlerde, Ulus'ta, işte Ataköy'de, Şişli'de, Nişantaşı'nda buralardaki hazine arazileri müteahhite devredilir. Müteahhit bu devraldığı arsa karşılığında kiralık konut yapar. Burada yurt dışında özellikle Almanya'daki konut projeleri bu şekilde. Ama bizim yapacağımız proje doğrudan TOKİ ile Gökhan Bey. Yani devletin birebir finanse ettiği, yaptığı ev dışarıdan müteahhit tabii TOKİ taşere edebilir ama devlet finanse ediyor tamamen burada. Ve kiralar şu anda mesela 30 bin liralık bir yerde oturuyorsanız şu an itibariyle o evler devlet 15 bin konut İstanbul'da kiralık ev olarak yapacak. 30 bin lira değil 15 bin lira raiç. Yani o bölgede yapılan bölgede raiç fiyat neyse tam tamına yarısına devlet bunları kiralayacak. Ve 3 yıl boyunca kiralayacak.
Diğer konutların yani özel mülk sahiplerinin konutlarının kirasını da düşürür mü bu? Onlara da yansır mı?
Kesinlikle Gökhan Bey, şimdi şöyle düşünün. Bir semttesiniz, kendi eviniz de var, kiracınız da var. Şimdi devlet oraya konut yapmış. 30 bin liralık konut 15 bin TL'ymiş. Kiracınız da bunu mutlaka söyler. Yani düşür kirayı diye. Eğer düşürmezse vatandaş evden çıkabilir. Bu mutlaka konut fiyatlarını geriye çekecektir. Özellikle konut kira fiyatlarını. Tabii şimdi bir de şu var Gökhan Bey, yani İstanbul, Ankara, İzmir bu büyük şehirlerde devlet kadar belediyelerin de konser yapmaktansa, parayı boşuna harcamaktansa bu gibi evlerin dönüşümünü yapması lazım. Yani burada vatandaşın sorunu bütün hani illeri ve ülkeyi ilgilendiren. Devlet tabii 81 ile de o ev yapıyor ama şu anda yani belediyelerin de buna ayırmış olduğu kaynakları buraya harcaması lazım. Yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde biliyorsunuz bir işçinin yevmiyesinin 100 bin lira olduğundan bahsediliyor. Bunun yerine ev yapılabilir. Kirada oturduğunuz o kiralanan semtte raiç kira bedeli neyse devlet yarısından kira verecek Gökhan Bey. Diğeri de 500 bin tane satılık konut. Burada özellikle engellere burada bir ayrıca bir kontenjan var %5. Şehit ve gazi yakınlarına yine aynı şekilde var. Emeklilere %20'lik bir kontenjan var Gökhan Bey. Yine %20'lik kontenjan 18 ile 30 yaş arasındaki buradaki gençlerimize. Yine 3 çocuklu olup da ev sahibi olmayanlara yine %20 yanlış hatırlamıyorsam ya da %10 bir kontenjan var. Yani tamamen dar gelirli vatandaşın konut sahibi olması için ve tam tamına 20 yılda Gökhan Bey 240 ayda geri ödemesi var. Yani düşünün Mart 2027'de bu evler teslim edilecek. 6.700 ila 11.000 lira arasında bunların aylık ödemesi olacak. 20 yıl sonra 6.000 lira şu anın galiba 6 lirası falan olur.
Yani hatırlayın 7-8 sene önce çekilen kredilerin şu anda ödeme taksitleri bir aylık düşük. 0.69'dan çektiğiniz bir evin kredisi şu an 1500 liraysa o dönemde. Şu anda 1500 liraya yani 3-4 kişi bir yemek yiyorsunuz ortalama bir yerde. O yüzden devlet büyük bir yükün altına girdi.
Peki.
20 yıl boyunca ödenecek şekilde bu evleri yaptı. Bu fahiş kira sorunu çözer Gökhan Bey ama maalesef bugün değil. Bu konutların yapımı ve teslimi 2 yıl sonra olacak.
Peki. Vakit daralıyor. Başka konuya da gireceğim Kasım ayı indirimlerine ama çok kısa şunu merak ediyorum. %37'lik zammın üzerinde bir zam, işte TÜFE'yi bahane ederek örneğin zamlar yapılıyor. Bunlara yönelik denetim mi gerçekleştirecek yoksa kiracı bir hak talebinde bulunup bu sorun ortadan kaldırılacak mı?
Maalesef burada ev sahipleri işte ihtiyaç nedeniyle tahliye nedeniyle dava açıyor. Aslında o neden ihtiyaç olmuyor Gökhan Bey. İşte bu kiranın yeterli olmadığından dolayı pandemide bunu yaşadık. Burada kiracıya maalesef görev düşüyor ki mahkemede kendini savunabilsin. Yani fahiş kira aslında şu, bu sarı ilan sitelerinde biliyorsunuz şu anda yetkisi olmayan emlakçılar kiraya veremiyor. Artık onun önü kapandı. Bu emlakçıların da etkilediği bir fiyat artışı var Gökhan Bey bu arada o dönemde. Ya bakın filancanın evi 40 bin lira, sen hala eski kiracı 20 bin liradan kira veriyorsun şeklinde çokça telkinler olduğunu duyduk maalesef.
Peki. Kasım ayı indirimleri her sene dikkat çekiyoruz. Bu yılda Ticaret Bakanlığı yakından takip edecek bu indirimleri. Tabii indirim adı altında bir anlamda etiket oyunu yapılıyor maalesef Kasım ayında. Bu denetimler neye göre gerçekleştirilecek? Nelere dikkat etmeli vatandaş?
Gökhan Bey tabii Kasım ayını söylediğiniz için o yüzden söyleyeceğim. 11-11 tarihindeki böyle indirimler var. Ama diğer tarihlerde biliyorsunuz işte özel günlerde yine bazı tarihlerde maalesef tüketim toplumu oluşturmak adına dünya ülkelerinin bize dayattığı yerler, unsurlar bunlar. Ve işte 11-11 tarihi de büyük indirimlerin lansmanı yapıldığı bir tarih gibi gösteriliyor. Ama önce bindirim sonra indirim yapıyorlar. Yani vatandaş mesela bir televizyon alacak. Bu televizyonu uzun zamandır takip ediyor. O örnek vermek gerekirse televizyonun fiyatı 30 bin lira olsun. Eğer 11-11'de 30 bin TL'nin altındaysa o televizyon gidip alsın, hiç beklemesin. Ama işte 35 bin liraya çıkartıp mesela onun üzerinden %10 indirim yapıp işte 31,5'a geliyorsa zaten bu zamlı fiyat olacak. O yüzden vatandaş uzun zamandır takip ettiği bir ürünü alacaksa bugün almalı ya da fiyatını ortalama bir şekilde bildiği bir ürün almalı.
Hı.
Yoksa maalesef burada fahiş fiyat oyununa gelmiş oluyor.
Denetimler şikayet üzerine mi gerçekleşiyor?
Tabii
Yani vatandaşlar ihbarda bulunabilecek mi?
özellikle Gökhan Bey, Ticaret Bakanlığımızın iki tane uygulaması var. Birisi marketfiyatı.org, diğeri de haksız fiyat bildirimi. Bunlar telefonlara indirilebiliyor. O anda bununla karşılaştığınız zaman telefondan çekiyorsunuz fotoğrafını ve Ticaret Bakanlığı'na gönderiyorsunuz. Ticaret Bakanlığı müfettişi ertesi gün geliyor, denetim yapıyor.
Bu vatandaşın yapmış olduğu denetim ama Ticaret Bakanlığı denetimleri de rutin bir şekilde haftalık, 15 günlük ve aylık bir şekilde denetim yapıyor. Ama yine burada asıl denetim kendi bizim iç denetimimize geliyor. Yani biz ilk önce kendimizi denetlemeliyiz. Bu oyuna gelmemeliyiz. Fiyatını bildiğimiz bir ürün varsa ve o düştüyse onu almakta fayda var.
Ekonomiye geçici de olsa bir canlılık kazandırıyor mu? Kasım ayı indirimi deyince tabii yani indirimler gerçek olmasa bile vatandaş alışveriş yapmaya meyilli oluyor. Bu ekonomiye canlılık katar mı?
Gökhan Bey illaki katar ama burada tabii benim mahalle esnafım bu kampanya yapıyorsa ve indirim varsa ona yarar. Ama diğer bu platformlar üzerinden, işte şu anda o platform üzerinden biliyorsunuz Türk bir markaydı, yabancı bir markaya satıldı. Sonuçta yabancı sermaye baktığınızda. Orada şu anda yemek de alabiliyorsunuz, giyim kıyafetleri alabiliyorsunuz, ayakkabı da alabiliyorsunuz, elektronik de alabiliyorsunuz. Şimdi ama orada bunlar o platformlar bunun stoğunu tutmuyor. Ne yapıyor? Benim mahalle esnafımdan diyor ki buraya bir mağaza aç kendine. Bu mağaza ve bütün sorumluluk sana ait, stoklar da sana ait. Ben her sattığın ürün üzerinden senden komisyon keseceğim. Neden? Reklamını yaptım. Tüketici buraya girdi. İşte bu surette olursa maalesef bizim küçük esnafımız kazanmaz. Ama onun yerine birebir bu indirimleri yapanlar varsa, gerçekten indirim varsa buradan alınması ekonomiye gerçekten canlılık katar. Diğerleri tabii suni bir şişme diyebiliriz. Çünkü orada komisyon kesiliyor.
Son olarak da şunu sorayım. Online ve fiziksel mağazalar arasında fiyat farkı vardı ama daha da arttı sanki, değil mi? Bunun bir nedeni var mı?
Yani tabii Gökhan Bey maalesef burada türlü dolandırıcılıklar da oluyor. Yani aldığınız bir ürün eve geldiğinizde bambaşka bir şey çıkıyor. Yani burada online ile fiziki arasındaki en büyük sorun zaten bu. Yetkili satıcı değilse aradaki işte satıcılar bazı bu sitelerde sarı ilan sitelerine ve diğerlerine platformlarda bazı değerlendirmeler ve yorumlar oluyor Gökhan Bey. İşte alırken biz de o satıcının daha önce yapmış olduğu satışları inceliyoruz. Yorumları inceliyoruz. Ama maalesef o yorumları da para alarak yapanlar var. Yani onları kiralıyorsunuz. Onlar sizin için, o satıcı için olumlu yorumlar ve değerlendirme yapıyor. İşte o yüzden online almanın maalesef burada iade, ürün iade ve para iadesi noktasında sorunlar olabiliyor. Yani eğer mümkünse fiziki olarak gidip almakta fayda var ama şu anda baktığımızda biz neredeyse her şeyimizi online alıyoruz şu anda Gökhan Bey. Geliyor özellikle giyim sitelerinde ve iade değişim de çok kolay. Özellikle işte kadınlarımız alıyor, annelerimiz, ablalarımız burada işte günübirlik değiştiriyor. Erkeklerde çok fazla bu durum olmayabilir ama biz de tabii kullanıyoruz. Ama bu kullanma çok rutin bir şekilde değil. Gündelik hayatımıza girdi sosyal medya. Buradaki rolü de çok önemli. O yüzden denemekte fayda var. Yani fiziki almakta fayda var diyebiliriz.
Peki, çok teşekkürler Sayın Muhammet Bayram. Yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar dilerim.
Sağ olun.